Böyle yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz ve postacı oldum. Haydi o zaman başlayalım. Şöyle çalışma alanıma geçeyim. Kaç gün önce hmm, bakalım Meryem Hanım Kıvanç'a bir posta göndermiş. Bunu hemen Kıvanç'a gönderelim. Evi de her şeyi de biliyoruz zaten. Hemen arayalım ilk. Numarasıyla. Alo.
Alo.
Size bir postane gelmiş. Ee, eviniz nerede? Kaç numara?
Altı.
Tamam. Hemen altı numaraya getiriyorum. Görüşürüz. Hemen paketlettirelim bunu. Şuradan. Kutum yok ya. Kutum yok. Kutu alamıyorum daha doğrusu. Ha. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Heh. Arkaya atalım ve çıkalım. Oh, tamam, burayı da kapatalım. Kimse gelmesin. Postanemize hırsız falan. Heh, gidelim. Hı hı. Hı hı hı. Gidiyoruz. Sanırım evet, apartmanın o altı. Ay, çocuğu ezeceğim ya, ne kadar yavaş gidiyor. Evet, sanırım burası. Yolun ortasında da arabayı bırakmayayım ki. Ah, şöyle. Gidelim. Ah.
Geliyorum.
Ah. Sanırım burası, evet, No altı. Merhaba Kıvanç Bey, siz misiniz?
Evet.
Tamam. Ee, Meryem Hanım'dan size bir e, kargo getirildi. Kargo diyorum ya, posta getirildi. Alın. İçinde postanız. Tamam. Görüşürüz. Hı. Yerime geri gidebilirim. Gidiyorum. Geldim. Uh, bugünlük başka posta yok. <coughs> Şöyle bakalım. Evet, başka posta yok. Uh, rahatım bugün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.